Bir video çekiyorum.
Değil mi? 3 gün orada, 3 gün orada.
Sonra Dubai'ye geçeriz.
Salak ya. Bu evi satalım, 2 ay ev kiralarız şeyden. Ne 2 ay amına koyayım? Kaç para satılır bu ev?
120'ye satılır.
Çanakkale su.
Şu an.
Akşam yemeği.
Oo, bize 1 milyarını ver, 1 milyarıyla ev tutalım, tamam işte amına koyayım. 119 milyar annene kalsın.
Tarzanlar geliyor.
Tamamlandığında yazar ama şu an 120 etmez, belki tamamlandığında eksikleri var.
Yok lan, eksiği var ya, en fazla 2 milyar.
Orospu çocuğu balkız.
He?
O zaman yaptır o zaman.
Vaa.
Sadece ne biliyor musun? Temizlenecek.
Ne eksiği oğlum? Onlar temizlik eksik mi?
Bahçe.
Oğlum bahçe berbat.
Bahçede evet yanım, ben onu söyledim.
Kuru ekmek yiyoruz.
Bak bak. Çek lan.
Gör halimizi Tayyip.
Orospu çocuğu çek.
Lan ekmek var ağzında be.
Tayyip'in yüzünden bunlar.
Bak salak bak kam.
Bak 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 böyle yapıyor. Ekmeğe böyle yapıyor.
Yüksek uçan kuş yapacağız ama. Manyak barlarda geziyoruz böyle.
Dix havayı gömlekli Eren.
Akşam var.
Salak X5'lerle ineceğiz böyle, transportlar kızlar ineceğiz.
Yarrak ince.
Kepçe buraya al. Beni kuru ekmekle al.
Hadi aga var ya, evet.
X5'i bulma götünü sok.
Hadi yavaş yavaş. Balkıça gibi giyin. Çatalın gözüküyor.
Oo, tane.
Oğlum çatal şu çatal her ilk laftan çatal çatal çatal.
Abi bugün çok güzel bikiniler vardı
Ne diyeyim, ne diyeyim?
Şey değil sana.
ya.
Bir çatal Kleopatra'da bile yok.
En güzel bikiniyi seçmeye çalıştım bugün.
Bisikletteyiz ona da çatal gözüküyor mu?